Merhabalar.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Biraz solo ranked olsun, biraz Zofia rehberi olsun diye böyle geç açtım. Çok uzun olmasını istemediğim için de rehber çekeceğimiz için ranked değil. Ee, bir birdeyken açayım dedim. <clears throat> Zaten Smurf hesaptayız. Biraz chill oynuyorum şu an. Şimdi Sledge ölebilir diyecektim. Öldürdü. Şimdi Zofia'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Zofia genellikle entry olarak kullanılıyor. Ama entry'den çok info almak için kullanabilirsiniz. Genellikle ben öyle kullanıyorum. Mesela şu Grizmot'u biliyorsunuz. Yani bilmeyenler varsa da söyleyeyim. Eğer yakında adam varsa direkt patlıyor. Yakında adam yoksa üç dört saniye sürüyor ondan sonra. Mesela ben rotasyonda adam olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Adam var. Çünkü niye? Direkt patladı. Ne yapacağım şimdi? Rotasyonu tarayacağım. Rotasyonun muhtemelen sol tarafında e, adam var. One on desk. Yani bireysel infolarda gerçekten çok iyi bir operatör.
You have located a bomb.
Şimdi deskte adam olduğunu biliyorum. O yüzden buraya bırakacağım. Adam iyice yaklaştı. Sesi duyuluyor. Deski bıraktı muhtemelen. Atlayabilirler dışarı. Burayı da açacağım. Biri dibimizde bu arada. Burayı açmasam iyi olabilirdi. Evet, şu an desk yok mesela. Castle gitti. Evet, gelmiş ama. <clears throat> One on desk. Sol taraftaymış. Tam deskte değildi mesela. Direkt patlamadı çünkü az önce. Kötü oynuyoruz şu an bu rankı. Ama problem yok. Sonra uzatmalara gider herhalde. Zofia rehberine devam ederiz. Çünkü çok uzun tutmak istemedim. Çok fazla söylenecek şey yok Zofia ile alakalı. Rehber videosu da çekmek istiyordum bir. Ee, neyse defansta da oynarız. Adamlar aldı bu arada.
Op four eliminated.
Şöyle bir durum var. Ee, Zofia dediğim gibi entry olarak kullanılıyor. Fakat böyle castle'ları falan kırmak için kullanabilirsiniz. Gadget'ları kurmak için, yani kırmak için daha çok kullanın. Böyle normal soft duvarları kırmaya genellikle eğer rush atmayacaksanız kullanmayın. Rush atmasını da zaten çok tercih eden biri değilim. Ee, bu şekilde oynayabilirsiniz. Dediğim gibi bireysel infolarda e, çok önemli bir operatör.
Kısa bir Zofia rehberi de böyleydi. Ee, abone olursanız ve Discord'a katılırsanız yorumlar kısmına bıraktım Discord'un linkini. Çok çok sevinirim. Umarım sesim de şu an gayet iyidir. Ee, arada bir problemler olurdu, cızırtılar olurdu. Hala geliyor olabilir ama umarım azdır.
Protect the bombs.
<clears throat> Şimdi en azından ben rank'a devam edeceğim. Ee, Alibi'yi da mı çıkarsak aradan? <laughs> Şimdi kalkanı buraya koydum ama genellikle kalkanı buraya koya- koymayı tercih eden biri değilim. Piyanoya konuluyor kalkan. Ama zaten Smurf, halihazırda Smurf'te olduğumuz için çok şeye gerek yok. Bayağı chill oynuyorum zaten, fark etmişsinizdir. İyi, El Alibi'yi da çıkarsalım aradan ya. Alibi'de çünkü çok söylenecek bir şey yok. Şimdi Alibi'de şöyle. Genellikle yüzde yüz info alabileceğiniz yerlere atın.
Five seconds.
Mesela piyanoda kesinlikle info alabilirsiniz. Buraya attığınızda adamların kırması daha zor oluyor. Çatıdan çıkıp kırabilirler anca.
Op four has it.
Veya mesela bunun gibi yerlere atın. Kalkanların arkasına ki direkt hemen kıramayacakları. Bu şekilde. Ne spam yapacaktık. Mesela şu şekilde oynamayı ben tercih ediyorum. Rush var. Peekleyeceğiniz yerlere özellikle koyun.
Op four has located a bomb.
One main door kale. And one library. Çok kötü yerde kaldım. Bir kıramadım ya. Aim'im yok şu an. Ben burada öleceğim. Şimdi evet. Mesela bu infoyu aldım. Çok kötü yerdeyim ama. Yardım etmem lazım. İkimiz de bu tarafta kaldık. Roto bir de evet, Alibi'de rotasyon tarzı şeyler açmanız lazım.
Twitch Master.
Biri yukarıda hala. Ash going inside. Yerde bir yerde yaşıyor. Yatıyor Ash.
One friendly remaining. The bomb defuser has been successfully deployed.
İçeri girdi. Çok bir çarem yok artık ya. Termite koydu bu arada.
Located the defuser. Destroy it.
Yakın peekleyecek. dokuz mermim var. Dışarıda da var biri. Evet.
Mission failed.
<clears throat> Yapacak bir şey yoktu.
All friendlies have been neutralized.
Yere yatmış ya. Çok iyi oynayamıyorum şu an. Aim'im nedense çok yok. Neyse, Alibi oynayalım. Tam Alibi oynanacak bir map aslında. Üst kısım daha doğrusu. Alt o kadar değil ama üst kısım öyle. Alibi'de rotasyonları açmak çok önemli. Ee, bu tarz headhall'ları açmak çok önemli. Ben mesela unuttum Master Bedroom'daki e, bu Reinforce'un yanına açmayı. Blue'ya bakan headhall'u. O mesela çok önemliydi. Ya da e, <clears throat> Defuser yerinde. Default plant yerinde yani. Alttan da açabilirsiniz orayı görmek için.
Secure the bombs.
Bu arada rotasyonu buraya açmanız aslında daha mantıklı. Çünkü buradan açtığınız zaman adamın bir açısı oluyor içeriye doğru. Piyanoya çok oynayan olmuyor bu eralarda. O yüzden ha bak mesela mesela aslında bunu <clears throat> buraya atmanıza gerek yok.
Down to ten seconds. Five seconds. Bomb location secure.
Siz bu şekilde oynamayın. Alibi'yle çok spam atmak mantıklı bir şey değil normal şartlarda. üç kişi aşağıdayız mesela. Ee, çok yanlış yaptım. Biri geliyor bu arada. One is close. He put a claymore. He's gonna play <clears throat> main window. Evet, main window'a sarktı. Şimdi ne yapabiliriz? Biri çatıya çıktı bu arada.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Evet, iki tarafta da adam yok enteresan bir şekilde. Artık yukarı gitmem lazım. Oğlum ne yapıyorsun burada ya?
Tuvalet camı bir. Evet, bir. One piano window. Çatıda da olabilir bu arada. Evet. One toilet window.
A bomb has been located by Op four.
One inside piano. He's going inside. Evet. Zofia dead. Atladı. Muhtemelen Claymore koymuştur. Buradan atlamayacağım o yüzden.
Op four, last stop standing.
Adding my plus one.
Last one outside. otuz saniye kaldığı için böyle yapıyorum. Normalde saçma böyle yapmak. Aşağı, aşağıda muhtemelen. Blue gelebilir. He might be coming blue.
fifteen seconds left. Time expires in ten seconds. Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Good job. Güzel. Yani Alibi'ye oyun çok oynamayı tercih etmiyorum burada ama rehber olduğu için genelde alayım. İki rehberi birlikte çıkarmış. Hem e, şöyle bir durum var. Dün oylama yapmıştım. İlk sırada rehber videosu çıktı. İkinci sırada ranked videosu çıktı. Üçüncü sırada montaj çıktı. Böyle olunca hem ranked videosunu hem e, rehber videosunu aynı anda yapmış oldum sizin için. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Ne kullandığımı da söyleyeyim bu arada. E, Zofia, Flash Hider ve Vertical Grip kullanıyorum. E, Alibi'de de aynı şekilde olması lazım.
Secure the bombs.
Öyle hatırlıyorum.
Camera feed.
Diego, can you put areas over here? Over here?
Activating camera.
Bu arada <clears throat> e, bu akşam dört buçuk gibi falan, bu siz bu videoyu izliyorsanız ya da sonrasında eğer dört buçukta yapamazsam akşam yedi civarında e, bir video yayınlayacağım. Şey, video diyorum, diyorum ya.
Ten seconds remaining.
<clears throat> Discord'dan
Five seconds.
dört v üç silver tarzı bir şey yapacağım. E, böyle şeyler yapacağım için Discord'a katılırsanız çok çok sevinirim.
Bomb location secure.
E, adam çok güzel. Nice job bro. Hı, oha. Ben de saçma sapan roomluyorum zaten, artık sallamayacağım. Şimdi mesela Reinforce açıldığında en fazla bakılan yer burası. Ve arkası güvenli. O yüzden mesela buraya bir tane alibi atmanız daha mantıklı. Böyle yerlere atın. Adam fuse atıyor ya. Ben library tarafı oynayacağım biri yoksa muhtemelen öleceğim. Ama umurumda değil şu an.
Be advised, Op four has located a bomb.
İp atacak.
Loading new magazine.
You have been spotted.
Evet, şimdi ip atıyor. One main window.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Çok agresif oynuyorum. Gerek yok aslında ama. Girmem lazım. üç üç çünkü. Riske atmamak lazım. Her ne kadar elo çok boktan da olsa şu an. O adam oğlum, info yok. He's inside guys. Ash is inside. Hiç beklemiyordum.
One friendly operator remaining.
Ya bunu da söylersiniz be oğlum. Left. Valkyrie. Two on the left. Diğeri içeride galiba. Ash on spot and the other is planting over here.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Ash rotation. He's inside now.
Fine, fine, fine.
He's looking you. Ölecek ki.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Guys, can you please give info?
Neyse, en azından uzatmalara gitti istediğimiz gibi. Ee, Zofia'ya devam edebiliriz. Çok iyi oynadığımız bir maç olmuyor. Ama az önce tamamen mesela infodan dolayı gittim. Normalde hiç beklemezsiniz Ash'in o şekilde e, içeride olacağını. Ve main bridge de açık değildi sanırsam. Ve adam hemen öncesinde ölmüştü.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şimdi böyle bir durumda hem entry olarak Zofia kolaylıkla kullanılabildiği için hem de solo oynadığım için tek başıma arka garajdan gireceğim.
Be advised your drone has located a bomb.
Burada dikkat etmeniz gereken öncelikle trophy. Trophy'ye açılan delikler, yukarıdan açılan. Yüksek elo'da genellikle yapılıyor bunlar ama bu elo'larda zannetmiyorum. Smurf'tayken çok karşılaşmıyorum öyle şeylerle.
Ten seconds before insertion.
Ama böyle de <laughs> oynamak da gerçekten daha zor. Plat elo'da falan oynamaktan.
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hmm, doğduğum yeri değiştirmeyi unutmuşum. Neyse, problem yok. Masam da çok küçük ya. Normalde üç yüz altmış atacağım. üç yüz altmışta atamıyorum. Spam yok. Trophy'den de yok. Evet, Ash de garaj rushlıyor. Rushlayamadı. Şimdi yukarıdaki delikten ölmüş olabilir mi? Ash, can you tell me where you died? Abi info vermen lazım. Ben de aynı yere gideceğim. Ben de öleceğim şimdi. on bir vurmuşsun eyvallah da infoyu da ver ya.
Recover the defuser.
They have echo. Can someone watch my drone? <clears throat> To main stairs. West main. Evet, yakın. Ama patlamadı. Solda hala yani. Bu adam bizi öldürür. Çünkü şu an internetim kasıyor nedense. on iki ping olmama rağmen. Evet, şu an peekleyecek. Agresif oynuyor. Şöyle yapacağız. Pompalısı var. Yakınlaşmak istemiyorum çok fazla. Evet, adam herkesi vuruyor bu arada. Adam Smurf. O da aynı şekilde.
One friendly operator remaining.
Adam iyi oynuyor. De enteresan olan niye yukarı peekledi direkt? Ha, adam aim'i getirmiş. İyi vurdu. Yalan yok. Ace mi attı?
All friendlies have been eliminated.
Hangi ara oradan oraya çıktın be oğlum? İyi oynadı. Reportlamıştı zaten. <laughs> Kötü oldu bu. Bizim takım da leş atıyor. Ben de leş atıyorum şu an. O yüzden zor biraz kazanmamız bu maçı. Çok agresif oynadım şu ana kadar. Biraz daha pasif oynamayı deneyebilirim. Ya da daha da agresifleşebilirim. Ama benim oyun tarzım biraz böyle ya. Daha agresif oynuyorum. Çok mesela...
Protect the bombs.
Neyse, biraz daha pasif oynayalım bakalım. Gözünü seveyim, burayı kapatmayın. Artık yani. Kaçtır bundan dolayı kaybettik bu turu.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds to insertion.
Sorry bro.
Five seconds. Bomb located by Op.
Kamera... <laughs> Neyse, kıracaklardı zaten. Claymore attılar. One main window. Çatıya çıktı. Hakikaten geliyor bir de. They're rushing inside guys. Adamın aim'i çok güzel oturuyor bu arada ya. Helal olsun, bir şey diyemeyeceğim yani. Leş atıyoruz şu an.
Neyse dostlar, daha fazla devam etmenin bir mantığı yok. Keyif almıyorum şu an zaten. Bizimkiler çok çok kötü oynuyor yani, izlemeye değmez. O yüzden görüşürüz. Seviliyorsunuz.